Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin pazartesi gündüz duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, senden nur ve hidayet, uymada edep istiyorum. Nefsimin şerrinden ve beni senden koparan her koparıcının şerrinden sana sığınırım. İlahlar yoktur ancak sen varsın. Nefsimi şüphelerden, kötü ahlaktan, maddi hazlardan, gafletlerden arındır. Beni her durumda sana itaat eden bir kul eyle. Ey bilen, bana ilminden öğret. Ey hüküm ve hikmet sahibi, beni hüküm ve hikmetinle destekle. Ey işiten, bana kendinden duyur. Ey gören, bana nimetlerini göster. Ey her şeyden haberdar, bana kendini anlat. Ey diri, beni zikrinle dirilt. Ey irade sahibi, kudretin ve azametinle irademi arındır. Muhakkak senin her şeye gücün yeter. Allah'ım, senden tedbir sahibi bir lahut, musahhar kılınmış bir nasut, etkili, külli, mücmeli ve mufassalı tasvir ve takdirde kuşatan bir akıl istiyorum. Ey kadimliği beraber olmayan şeylerin kendisinden tenzih edilen, ey ihatası ve azametiyle her şeyi takdir eden, ey varlık nurunu adem zulmetinden çıkaran, ey kalemine yerleştirdiği ilmiyle feleklerin şahıslarını tasvir eden, ey hikmetlerinin sırlarıyla hükümlerini uygulayan, uzak olanın yakın olandan yardım istemesi gibi sana sesleniyorum. Sevenin sevgilisini istemesi gibi seni istiyorum. Muhtaç olanın icabet edenden dilenmesi gibi senden dileniyorum. Allah'ım, senden gayb perdelerinin kaldırılmasını, vehim ve şüphe sarığının çözülmesini istiyorum. Allah'ım, beni zorunlu bir hayat bahşederek kendinle dirilt. Bana malumatların sırlarını kuşatan bir ilim öğret kendinden. Kudretinle bana cenneti, arşı ve zatı aç. Sıfatların nurları altında beni sil. Beni düğümleyen tüm bağ Beni düğümleyen tüm bağlardan lütfunla kurtar. Sen münezzehsin. Apaydınlık bir tenzih. Sonradan olmalık özelliklerinden ve eksiklik sıfatlarından berilik bir kutsilik sahibisin ki, yergi şüphelerinden ve reddedilme gereklerinden uzaksın. Sen münezzehsin. Sana ulaşmak isteyenlerin tümü, seninle olmaksızın sana ulaşmaktan acizdir. Sen münezzehsin. Senin kim olduğunu senden başkası bilemez. Sen münezzehsin. Yüceliğine rağmen ne kadar da yakınsın.
Allah'ım, bana hamd elbisesini giydir. İzzet rizasıyla üzerime ört. Başıma celal ve ululuk tacını geçir. Şaka ve ciddiyet zatlarının sıfatlarından beni arındır. Sayı ve sınır karşıtlarından, farklılık ve eksiklik içinde olmaktan lütfunla beni kurtar. İlahi, seninle yok olmam varlığına aynı, seninle beka bulmam yokluğun aynıdır. Seninle yok oluşumu gerçekleştirmek suretiyle, seninle beraber varlığımı vehmetme mekanından uzaklaştır beni. Sende yok etmek suretiyle beni derle, topla. Senden başka ilah yoktur. Benzerden, benzerlikten münezzehsin. Senden başka ilah yoktur. Denk olmaktan münezzehsin. Sen yüceler yücesisin. Senden başka ilah yoktur. Yardımcı ve danışmandan müstağnisin. Senden başka ilah yoktur. Ey Ahad, ey Samet, senden başka ilah yoktur. La ilahe illallah. Varlık seninledir ve secdeler sanadır. Sen hak mabutsun. Benden sana sığınırım ve kendimden zeval bulmayı istiyorum. Senden seni uzaklaştıran, beni yakınlaştıran, seni ululayan ve beni gizleyen bir takiyeden dolayı senden bağışlanma diliyorum. Alçaltan, yükselten, yoktan örneksiz var eden, kesen, ayıran ve toplayan sensin. Ey alçaltan, ey yükselten, ey yoktan benzersiz var eden, ey kesen, ey ayıran, ey toplayan, sana sığınıyorum, sana sığınıyorum. Senden yardım istiyorum, senden yardım istiyorum. Ey sığınağım, ey sığınağım, kurtar, kurtar, beni himayene al, beni himayene al. Ey kurtuluşumun sebebi ve sığınağım, senden istediğim şeyleri isterken ilk varlığın öncüsünü, en mükemmel nuru, en üstün hayatın ruhunu, ezeli rahmetin yayıcısını, en ulu ahlakın semasını, ruh ve fazilet öncüsünü, suret ve gönderiliş hatemini, hidayet ve beyanla gönderileni, ilim, temkin ve eman rahmetini, Muhammed Mustafa'yı, seçilmiş Resulü, razı olunmuş Safi'yi, önder Nebi'yi vesile kılıyorum.
Allah'ım ona, ehli beytine, ashabına kıyamet gününe kadar salat ve selam eyle. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun.